Arkadaşlar merhaba, bu videoda 8. sınıf cebirsel ifadeler konusuna dair çalışma sorularının 3. bölümünü çözeceğiz. İlk 20 soruyu iki video halinde, ilk 10 soruyu arkadaşlar bir video, diğer kalan 10 soruyu da ikinci video olarak yüklemiştim. Şu an 3. videodayız. Hemen 21 numaralı soruyla devam edelim. Bir demirci evinin terasında 6 dikdörtgen levhayı iki ana demire kaynaklayarak korukluk yapacaktır. Levhaların birbiri ile ve iki taraftaki duvarlarla aralarındaki uzaklığı eşit tutacaktır. Bir dikdörtgen levhanın alanı x kare eksi 16 cm karedir. Korkuluğun kısa kenarının uzunluğu 4 artı x cm, uzun kenarın uzunluğu 13x artı 39 santimetredir. Buna göre dikdörtgen levhalar kaç santimetre aralıklarla yerleştirilmelidir? Şimdi bize şuraları soruyor. Şu aralıkları soruyor arkadaşlar. Şimdi bu aralıkları bulabilmem için tabii ki toplamdan arkadaşlar ne yapmam gerekir? Bu kısa kenarları, levhaların kısa kenarlarını çıkarıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7'ye bölmem gerekir ki bir tanesini bulayım. Peki bu levhanın kısa kenarını nasıl bulacağım? Alanından faydalanacağım. Biliyorsunuz ki dikdörtgenin alanı kısa kenar ile uzun kenarın çarpımıdır. Alanı x kare eksi 16 ise bu da iki kare farkı halinde şu şekilde yazılabilir. Bakın iki kare haline getirdim şu anda. Sonra bir karelerin atıp negatif, yani aralarına eksi koyarak ve artı koyarak yazıyorduk. O halde x eksi 4 ile x artı 4'tür. Bakın uzun kenar zaten x artı 4'müş burası. O zaman kısa kenarımız da nedir? X eksi 4'tür. Peki bu x eksi 4'ten kaç tane mevcut? Kısa kenardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dikdörtgen levha olduğu için 6 tane mevcut. Bunu çarparsam 6x eksi 24 arkadaşlar. Toplam uzun yani bu 13x artı 39'dan çıkarmam gerekir ki şu aralara kalan mesafeleri bulmuş olalım. 13x artı 39'dan arkadaşlar. Bakın parantez koyarak çıkarmamız lazım. Bunu unutmayalım. Şimdi eksiyi dağıtırsak 13x artı 39 eksi 6x artı 24. Burada da bakın 7x artı 63 kalıyor. Şimdi bunu ne yapacağız? Bu şu anda neyi bulduk? Şurayı temizleyelim. Neyi bulduk şu anda arkadaşlar? Bu levhalar arasındaki mesafelerin ve duvarla olan mesafenin toplamını bulduk. Yani şu kısım, şu kısım, şu kısım, şu kısım, bunların hepsinin toplamını bulduk. Peki bundan kaç tane mevcut? 7 tane mevcut. O zaman 7x artı 63'ü 7'ye bölersem aralarındaki bir tanesinin arasındaki, yani şu aradaki mesafeyi soruyordu zaten, onu bulmuş olurum. Peki bu bölmeyi nasıl yaparız? Yukarıya ortak çarpan parantezini alabiliriz. X artı 9 olur. 7 var ikisinde de ortak çünkü. Şu 7'leri sadeleştirirsek x artı 9 santimetre olarak bulduk. Cevabımız D seçeneğidir. 22 numaralı soruya bakalım. Yukarıdaki verilen yapboz parçaların yan yana gelebilmesi için parçaların üzerinde yazılı olan cebirsel ifadelerin ortak birer çarpanları olmalıdır.
Soru işaretiyle belirtilen parça üzerine hangi cebirsel ifade yazılması gerekir? Evet. Bakın bunun A artı B ile A artı B'nin karesi arkadaşlar bu. A artı B ile A artı B'nin çarpımıdır dolayısıyla. O zaman bunda da A artı B ile burada iki kare farkı olduğu için A eksi B'nin çarpımıydı bu da. O zaman soru işareti olan yere ne yazabiliriz arkadaşlar? Şimdi ne diyor? Parçaların üzerinde yazılan cebirsel ifadenin ortak birer çarpanları olmalıdır. O zaman bunda bir tane A eksi B olması lazım. Bakın bunların ikisinde ortak A artı B var. Bunların ikisinde de ortak ya A artı B olması lazım ya A eksi B olması lazım. Bakın buraya A parantezini alırsak 1 eksi B olur. Burada ortak bir şey yok. Buraya A parantezini alırsak A eksi B olur. Bu olabilir. Burayı AB parantezini alırsak 1 artı AB olur. Burayı da hiçbir parantez alamayız zaten. Bakın ikisinde ortak A eksi B olacağı için cevabımız B seçeneği olabilir. Yarıçap uzunluğu R olan bir dairenin alanı pi r kare ile hesaplanır. Bunu biliyoruz zaten. Bir caminin tadilatı sırasında pencereler uygun ölçülerde cam kestirilip takılacaktır. Bu cami için düşünülen pencere şekli yanda verilmiş olup pencerelerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Her pencerenin alt kısmında bir tane dikdörtgen şeklinde, üst kısmında bir tane yarım daire şeklinde cam kullanılacaktır. Pencereler özdeş olup her duvarda iki tane pencere bulunmaktadır. Caminin dört duvarında da pencere bulunmaktadır. Bu tadilat işleminde kullanılacak dikdörtgen şeklindeki camların her birinin uzun kenarı 3x artı 3. Şurası 3x artı 3'müş arkadaşlar. Kısa kenarı 2x eksi 8, 2x eksi 6. Evet. Ve yarım daire şeklindeki camın çapı dikdörtgen şeklindeki camın kısa kenar uzunluğuna eşittir. Yani bu yarım daire olduğu için bu çapla burası eşit diyor. Tamam. Onda da problem yok. Yani yarı çapı ne olacak? Bunu ikiye bölersek yarı çapını buluruz. X eksi 3 diye iki parantezine. Yani hem bunu hem bunu ikiye böldüm. Buna göre cami tadilatında kullanılacak camların bir yüzünün alanı metrekare cinsinden veren cebirsel ifade. Tamam. Hiçbir şey yok. Ne yapacağız? Bunun alanını bulacağız. Bunun alanını bulacağız. Ya çarpalım bununla bunun. İkisini çarparsak zaten dikdörtgen olduğu için 3x artı 3 ile 2x eksi 6'yı çarpalım arkadaşlar. 6x kare eksi 18x artı 6x eksi 18.
Şurada da bir benzer terimleri birbirinden çıkarırsak eksi 12x eksi 18. Şimdi şurayı temizleyelim. Burayla işimiz şu an yok. Neyi buldum şu anda? Sadece dikdörtgen kısmının alanını buldum. Şimdi bunun alanını bulacağım. Pi r kare yapmamız gerekiyor biliyorsunuz. Ama bu yarım daire, bir de 2'ye bölmemiz gerek. Onu da unutmayalım. Pi 3 al demiş zaten burada görüyorsunuz. Çarpı r'nin karesi x eksi 3'ün karesi. Şimdi 3 dursun. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katını buraya yazıyorduk. 6x artı 9 ikincinin karesi. O zaman 3x kare 3'ü dağıtıyorum arkadaşlar. Eksi 18x artı 27. Şunu da toplayalım. Şu ikisini topluyorum. Buraya yazayım. Özür dilerim. Bu ikisini toplamıyoruz. Önce şunu 2'ye bölmemiz gerek. Onu unutmayalım. <clears throat> 2. Bunu da 2'ye bölersek 9x olacak. Şurayı silelim. Bunu da 2'ye bölersek böyle yazalım. Çünkü bu tek sayı tam bölünmüyor. Şimdi toplamayı yapalım. X kareli terimleri toplayalım. Şuraya yazayım bari. Şurayı silelim. Evet. Şimdi x kareli terim 6x'ti, onu buraya yazayım. 6x kareydi. Onu yazdım. Eksi 12x'i de buraya yazayım. Eksi 18'i de buraya yazalım. Şimdi x kareleri bir toplayalım. Biliyorsunuz payda eşitlememiz lazım. 2 kere 6 12x 15x kare 9 bölü 2 çıktı. Şimdi bu bir tanesinin alanı. Bakın burada kullanılacak camların diyor. Şimdi 4 tane duvar vardı arkadaşlar. Burada öyle söylüyordu. Her duvarda da 2 tane cam vardı. Yani toplamda 8 tane cam mevcut. O zaman bunu bir de 8'de çarpmamız gerektiğini unutmayalım. 8'de çarpıyorum. 8'e çarparsam şu 4 kere 60x olur. 60x kare olur. Eksi 168x eksi 36. Hangi seçenek oldu? C seçeneği oldu arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Evet, 24 numaralı soruyla devam ediyoruz. Aşamaları verilen görsele göre soru işaretiyle gösterilen ifadenin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisi değildir? Bakın böyle üçgen olursa A ile B'yi çarp diyormuş. Burada dikdörtgen olursa C'den D'yi çıkar diyormuş. Evet. Sonra eğer bu şekilde bir üçgenlerin içine eğer dikdörtgeni koyduysak arasına diyor. O zaman önce üçgen kısmı yap, sonra dikdörtgen kısmı yap, sonra çarp ikisini diyor. Yapalım. Bakın burada üçgen kısmı önce yapacaktık. Bununla bunu çarpacağız. Yani x kare ve x artı 1'i çarpacağız.
Sonra yine çarpacağız. Çünkü burada çarp diyordu. Neyi çarpacaktık? 3 dikdörtgen kısmı çarpacaktık. Dikdörtgen kısmında ne yapacaktık? C'den D'ye çıkar diyordu. 6x'ten 2x çıkarırsak 4x. Şimdi bakın çarpanlarına ayrılmış hali zaten bu. Hangisi çarpanlarından biri değildir? Bakın x kare zaten bir çarpanı görüyorsunuz. Bu olabilir. X kare artı x bir çarpanı mı? Bu dursun. X küp artı x çarpanı mı? Bakın şunu dağıtırsanız eğer x küp özür dilerim. Sadece şu x'i dağıtırsak. Bir dakika. Şunu yapalım önce. Şu 2'yi dağıtalım. Ya da şurayı çarpanlarına ayıralım. 2x kare parantezine alalım. Burada ne kalır arkadaşlar? X kalır. Artı 1 kalır. Bak bu da bir çarpanı oldu. Şimdi x küp artı x, bunu da bir çarpanı parantezine alalım. İkisinde de x var. X kare artı 1 diye alabiliriz. Bunu bir paranteze alalım arkadaşlar. X parantezine alabiliriz. X artı 1 diye. Bakın x ile x artı 1'in çarpımı burada var mı? Evet bakın x burada. X artı 1 burada. Bu da bir çarpan oldu. Şu da bir çarpan olmuştu. Şöyle bir çarpan mevcut değil. C seçeneği oldu. Evet. 25 numaralı soruya bakalım. Tablonun üst satırında sayılar, alt satırında da bu sayılara ait cebirsel ifadeler verilmiştir. Yağız bu tablonun üst satırında verilen sayılardan asal çarpan sayıları eşit olanların altlarında bulunan satırlardaki cebirsel ifadeleri birbiriyle çarpmıştır. Buna göre hangisi Yağız'ın çarpma işlemlerinden birinin sonucu olamaz? Bakın şu cümleyi bir daha okuyalım. Yağız bu tablonun üst satırında verilen sayılardan asal çarpan sayıları eşit olanların altlarında bulunan satırlardaki cebirsel ifadeleri birbiriyle çarpmıştır. Bunun asal çarpan sayısı 1. Siyahla yazayım. Bunun asal çarpan sayısı 1. Bir tane var. O da 3'tür. Bunun asal çarpan sayısı 3 ile 7 olduğu için 2 tane mevcut. Bunun asal çarpan sayısı 2, 3 ve 5 olduğu için 3 tane mevcut. Bunun asal çarpan sayısı arkadaşlar 7, 2 ve 3'tür. Çünkü 7 kere 6'dır. 42 ya. 7 zaten asal sayı. 2 ile 3'tür bir de 6 ettiği için. Bunda 3 tanedir. 64'ün sadece 2'dir. Özür dilerim. 2'dir. 1 tanedir. 100'ün arkadaşlar 4 kere 25 olduğu için 100. 4'te 2 vardır. 25'te de 5 vardır. Yani 2 ile 5'tir. Bunda da 2 tanedir. Şimdi asal olanları bir ne diyordu? Asal çarpan sayıları aynı olanları birbiriyle çarpıyor diyordu. Şimdi mesela hangilerinin asal çarpan sayıları aynı? Mesela bir tane olan bununla bu var bak. 3x artı 4 ile 5x artı 2. Çarparsak 15x kare. Çarpalım ya. Şuraya yazalım. 3x artı 4 çarpı 5x artı 2.
15x kare artı 6x artı 20x geleceği için artı 26x artı 8. O zaman bu doğru. Şimdi bunu hallettik. Şimdi 3 tane olan şunlar var. Bak bunda bunu çarpmış. 4x kare. Tamam. Eksi şuraya yazayım 4x kare. 4 ile eksi 7 çarptığı için eksi 28x. Sonra da 5 ile eksi çarptığı için artı 5x. Eksi 35. O zaman bu da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi 2 ile 2'yi çarpınca ne geliyor bakalım. 2x yani şu 2 ile şu 2 diyorum. 2x ile 3x çarpınca 6x kare gelecek. Tamam. Sonra 6x kare şuraya yazayım. Sonra 2 ile eksi 4'ü çarptığım için eksi 8x. Sonra eksi 5 ile 3'ü çarptığımız için eksi 15x. Sonra eksi 5 ile eksi 4 çarptığımız için artı 20. Eksi 23 gelecek. Ama şu yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği oldu. Şu zaten burada görüyorsunuz. Eksi 23x. 26 numaralı soruya bakalım. Kare şeklindeki bir arsaya yapılacak olan binanın görseli aşağıda verilmiştir. Bina karesel bir alana yapılacaktır. Bina için ayrılan kısmın alanı, bakın bina için ayrılan kısım burası. X kare artı 6x artı 9 metrekaredir. Bahçe için ayrılan kısmın alanı da buymuş. Buna göre bu arsanın bir kenar uzunluğu metre cinsinden verilen cebirsel ifade. Bakın bu arsa da bir kareydi arkadaşlar. Bakın bunu bir kenarını nasıl buluruz? Bu x artı 3'ün karesidir arkadaşlar. O zaman bir kenarı x artı 3'tür bu. Bahçe için ayrılan kısmın alanı diyor ya, bahçe arkadaşlar dikkat edin. Bu büyük haliyle değil, mavi olan kısımdır. Yani şuralardır arkadaşlar. Şu çıktığı zaman. O halde biz bu ikisini toplarsak, yani hem şunu hem bunu toplarsak herhalde biz neyi bulacağız? Toplam karenin şu bina olmadan önceki halinin alanını bulmuş olacağız. Yani bu karenin alanını bulmuş olacağız. İkisini toplayalım şöyle şöyle toplayın. 3x, x kare daha 4x kare 20 artı 20x artı 25. Böyle bir ifade nasıl çarpanlarına ayrılır arkadaşlar? Bunun karekökünü alırsınız. 2x, 2x diye. Bunun karekökünü alırsınız. 5, 5 diye. Ortada arkadaşlar artı varsa buraya artı koyarsınız. Bunlar. Yani 2x artı 5'in karesiymiş arkadaşlar bu. O zaman bir kenarı 2x artı 5'tir. Diğer kenar da 2x artı 5'tir zaten. Cevabımız C seçeneği olmuştur.
Şuna bakalım. Ağaçlar burada alan, dairenin alanını formülünü vermiş. Ağaçlar geçirdikleri zaman diliminde içlerinde halka halka genişlerler. Bu halkalar büyüme halkaları olarak adlandırılırlar. Bazı dönemlerde halkaların büyüme hızı artmaktadır. Bu hızlı büyüme ağaç halkalarının renginin daha açık olmasına sebep olmaktadır. Yandaki şekilde bir ağacın halkaları gösterilmiştir. En dıştaki halkanın yarıçapı 2,2 cm, en içteki halkanın yarıçapı x-3 cm'dir. Buna göre açık renkli halkanın santimetre kare cinsinden yüzey alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şurası merkezi arkadaşlar. Bunun en içtekinin yarıçapı x eksi 3. Yani şurası x eksi 3. En dıştakinin yarıçapı dediği için de en dıştakinin yarıçapı da burası 2x. Şimdi biz neyi bulacağız arkadaşlar? Açık renkli kısmını diyor, değil mi? Yani ne yapacağız? Büyük halkanın alanından şu küçük halkanın alanını çıkarırsak şu açık renkli kısım kalır. Pi r kare yapacağımız için pi'miz 3 çarpı r'miz x eksi 3 ya da büyüğünkünü yazayım önce. R'miz 2x'in karesi. Eksi yine pi r kare yapacağım. 3 çarpı bu sefer r'miz x eksi 3'ün karesi. O halde şunu yapalım. Burası 4x kare. 3 ile çarpılınca 12x kare. Eksi şu 3 de dursun. X kare eksi 6x artı 9. Şimdi dağıtalım. 12x kare dursun yine arkadaşlar. Eksi 3x kare eksi 18x eksi 27. O halde 12x'ten 3x kare çıkarırsak 9x kare eksi 18 değil arkadaşlar. Burası eksi ile eksi çarpımı için artı olacak. Evet. Artı 18x eksi 27 idi. Denizli seçeneği olarak cevabı bulmuş oluyoruz. 28 numaralı soruya bakalım. 3 tane kağıda cebirsel ifadeler yazılıyor. Her bir kağıt balonun rengine göre üzerine yapıştırılıyor. Bu balonlar üst üste rastgele diziliyor. Balonların üzerinde yazan cebirsel ifadelerin balonların bulundukları konuma bağlı olarak kuvveti alınıyor. Balon altta ise cebirsel ifadenin 0. kuvveti. Balon ortada ise 1. kuvveti.
Balon en üstte ise ifadenin karesi alınıyor. Daha sonra kuvveti alınan cebirsel ifadeler toplanıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi seçilirse ulaşılan toplam tam kare bir ifade eşit olur. Bakalım. Evet, uzunca bir soru. Şöyle birazcık uzaklaştırayım arkadaşlar. Evet, daha net görelim. Şimdi şunu unutmayalım. Ne diyor arkadaşlar? En altta ise sıfırıncı kuvvetini alacağız. Şimdi böyle sorularda genelde şıkları denemem lazım. Denizli'den başlamak daha mantıklı. Denizli seçeneğini deneyelim. Şimdi en altta ise sıfırıncı kuvveti. Şimdi en altta ise bakın burada en altta hangisi var? Sarı var. Sarının sıfırıncı kuvvetini aldığın zaman zaten bir ifadenin sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Dolayısıyla bu 1 gelecek. Peki ortadakinin kaçıncı kuvvetini alacağız? Birinci kuvveti. Birinci kuvveti de kendisidir zaten arkadaşlar. En üsttekinin, yani özür diliyorum arkadaşlar, mavi olan kısım ortadaydı. Bu da kendisidir. En üsttekinin de karesini alacağımız için bunun karesini alalım. <clears throat> Birincinin karesi 4x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 8x artı ikincinin karesi 4. Artı x artı 1, x artı 2 gelecek. Yazamadım. Artı x artı 2 gelecek. Nereden geldi bu x artı 2? Çünkü bunun kendisiydi. Artı 1 gelecek. Şimdi toplayalım. 4x kare artı 9x artı 4, 6, 7. Bir tam kare ifade çıkmadı. Nereden anlıyorum? Bunun karekökü alınır arkadaşlar 2x 2x diye, ama bunun karekökünü aldığımızda tam sayı çıkmayacaktır. Dolayısıyla bu tam kare değil. Denizli'yi denedim. Ceyhan'ı deneyelim. Şimdi en altta kırmızı balon var. Burası 1 olacak. Ortada sarı balon var. Bunun kendisini alacağız. Çünkü birinci kuvveti diyordu. En üstte de arkadaşlar mavi var. Bunun karesini alacağız. X kare artı 4x artı 4. Bunun kendisini aldığımız için artı 2x artı 4. Bundan da 1 geldiği için artı 1. Şimdi toplayalım. X kare artı 4x 6x artı 4, 4, 8, 1 daha 9. Ne çıktı? X artı 3'ün karesi çıktı. Dolayısıyla bir tam kare ifade çıktı. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 29 numaralı soruyla devam edelim. Ali ve Ayşe görselde verilen cebirsel ifadelerin yazılı olduğu kartları kullanarak bir oyun oynayacaklardır. Ali gözünü kapatacak ve kartlardan birini rastgele çekip kendi önüne koyacaktır. Daha sonra Ayşe gözünü kapatacak ve kalan kartlardan birini rastgele çekip kendi önüne koyacaktır. Bu şekilde sırayla gözlerini kapatıp kart çekeceklerdir. İkisi de birinci çektikleri kartın üzerinde yazan cebirsel ifadeyi 2 ile çarpacak. İkinci çektikleri kartın üzerinde yazan cebirsel ifadeyi 3 ile çarpacak ve oluşan çarpımları toplayacaklardır. Ali'nin ilk çektiği kartın üzerinde yazan cebirsel ifade x artı 5'tir. Buna göre Ali'nin bulduğu toplamdan Ayşe'nin bulduğu toplam çıkarılınca 12 kalıyorsa Ayşe hangi kartları çekmiştir? Arkadaşlar çok kaliteli bir soru değil. Sadece şıkları denememizi istiyor. Şık deneme sorularında genellikle C ya da D'den başlamayı düşünüyorum. Deniz seçeneğini deneyeceğim. Evet. Ali arkadaşlar x artı 5 çektiyse ilk kartında o zaman 2 ile çarpacağı için x artı 10 olacak. Şimdi Ali'ye diğer kartlardan hangisi kalıyor? Çünkü Ayşe'nin çektikleri hep x artı 2 ile 2x eksi 3 ise Ali'ye kalan ifade budur. Ali bunu da ikinci kartıdır. Bunu da 3 ile çarpacaktır. Artı 6x eksi 3. Bunları toplarsak Ali'nin bulduğu toplam arkadaşlar 8x artı 7'dir. Peki Ayşe'nin bulduğu toplama bakalım. Ayşe bunu 2 ile çarpacaktı. 2x artı 4 artı. Bunu da 3 ile çarpacaktı. 6x eksi 9. Toplayalım. Bu da 8x buluyor. Eksi 5 buluyor. Şimdi aralarındaki fark arkadaşlar bunlar 12 mi? Evet 12. Neden? Şimdi çıkaralım isterseniz. Ali'nin şuraya 8x bulmuştuk. Evet. Ali'ninkinden Ayşe'ninkini çıkaralım. 8x artı 7 eksi 8x eksi 5 olacağı için eksi dağıtırsak arkadaşlar 8x artı 7 eksi 8x artı 5 bulacağımız için bunlar birbirini götürür. 7 5 daha 12 buluruz. Yani aralarındaki fark 12'dir. Evet, Denizli denedik ve doğru çıktı, cevabımız Denizli seçeneği oldu. Son sorumuz arkadaşlar. Dik üçgenin alanı dik kenarların uzunluğunun çarpımının yarısıdır. Bunu biliyoruz. Eni A santimetre, boyu B santimetre şekil 1'deki kağıt parçası şekil 2'deki gibi katlanıyor. Oluşan yeni şeklin bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yeni şeklin alanı dediği zaman ne anlıyorum arkadaşlar? Bakın bunun bu zaten AB değil mi? Şimdi buradaki alan burada birazcık daha azalmış. Neden azalmış? Bakın şuradaki kısım kaybolmuş. Şuradaki kısım da kaybolmuş. Gördüğünüz gibi. Yani bu iki alan kadar eksilmiş bu. Peki bu iki alanı bulabilirsek eğer, yani ikisinin toplamını AB'den çıkarırız, cevabı buluruz.
Peki bu neydi arkadaşlar? Bakın burası kısa kenarı değil miydi? A idi burası. Burası da A. Çünkü bu buradaki hali. Evet, A. O halde kısa, şuradaki dik üçgenin alanını nasıl buluruz? A ile A'yı çarpar 2'ye böleriz. Yani A kare, şöyle yapayım. A kare bölü 2 kadar azalmıştır buradaki alan. Şurada da aynı şekilde A kare bölü 2'dir. İkisini toplarsam A kare kadar azalmıştır. Yani başta bunun alanı ne kadardır? AB'dir arkadaşlar. Uzun kenarla kısa kenarın çarpımıdır. Eksi A kare kadar azaldığı için kalan alan budur. Yani AB eksi A karedir. Cevabımız A seçeneği olur. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.